Bu problemi ortadan kaldıracak düzenlemeler lazım. Şimdi EYT vardı 2 sene biliyorsunuz 2023'ten beri. Anadolu'da EYT 3 ayda iş yoğunluğu bitti. Ama büyük şehirlerde hala EYT'nin yoğunluğu devam ediyor. Fazla çalışan var, çok fazla emekli olmayı bekleyen insan var. Bunların hepsini düşündüğünüzde problem böyle. Şimdi mesela son dönemlerin en önemli konularından bir tanesi de şu. Malumunuz tabii kademeli emeklilik bekleniyor. EYT'den sonra böyle bir boşluk oluştu. Yasa gelir mi diyor. Tabii ki burada bakanlığın çalışması önemli. Yani Maliye Bakanlığı, Çalışma Bakanlığı bununla ilgili bir çalışma yapıp da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne de hükümet itibariyle milletvekilleri vasıtasıyla bir yasa teklifi gelirse değerlendirilir. Yük, enflasyon yükü emeğin, emekçinin, memurun sırtında olmasın sadece.
Evet.
Bir devlet var ve bu bizim devletimiz. Vatandaş elini taşın altına koymaya hazır her an ama diyor ki devletimizin yetkilileriyle de bunu beraber yapalım, çözümü beraber geliştirelim.
Çok teşekkür ediyorum Ali Duman bizlerle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim efendim.
İlk